Kanalıma hoş geldiniz. Geçici iş göremezlik diğer adı ile istirahat raporu alınacak gün sayısı bir takvim yılı için kanunen sınırlandırılmıştır. Bu videoda memurun ve işçinin yıllık rapor hakkı kaç gündür, heyet raporu kaç gün alınır konularında ayrıntılı bilgi bulabilirsiniz. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmenizi, kanalıma abone olmanızı ve bildirimleri açmanızı rica ederim. İşçinin veya memurun bir takvim yılında kaç gün rapor alabileceği sorusunun cevabı, raporun tek hekimden mi yoksa heyetten mi alındığına göre değişmektedir. Buna göre, tek doktordan tek seferde en fazla on güne kadar istirahat raporu alınabilir. Tek hekim tarafından verilecek olan rapor gün sayısı bir takvim yılı için kırk günü geçemez. Takvim yılı hesaplaması her yılın bir Ocak tarihinden otuz bir Aralık tarihine kadar geçen süredir. Tek hekim tarafından verilen rapor kırk günü geçiyorsa ve yine istirahat verilmesi gerekliyse raporun heyet raporuna çevrilmesi gerekir. Tek hekim on günlük rapordan sonra tekrar on gün devam raporu verebilir. Ancak, ikinci on günlük süre bittiğinde istirahat hali devam edecekse bu durumda yine heyete sevk gerekir. Heyet raporlarında süre sınırı yoktur. bir aylık, üç aylık, altı aylık gibi farklı sürelerle düzenlenebilmektedir. Bir defada en fazla altı aya kadar verilebilmekte. Heyet raporu hastalık düzelinceye kadar verilir. Hastanın daha uzun süreli tedavisinin gerektiği durumlarda heyet, hastayı malulen emekliliğe sevk edebilmektedir. Çalışanların konu hakkında bana en çok sordukları sorulardan birisi de, aynı ay içinde iki defa rapor alınabilir mi sorusu olmaktadır. Aynı ay içerisinde iki defa rapor almanın kanunen bir sakıncası yoktur. Ancak S S K kapsamında çalışıyorsanız raporların birbirinin devamı olmasına dikkat edin. Çünkü hastalık raporu alırsanız ve raporlar ayrı raporlar olursa her bir rapordan iki günlük ödeme kesintisi yapılır. Bundan dolayı alacağınız raporların birbirinin devamı olması sizin için daha yararlı olacaktır. Özel hastanelerde de tek doktor bir defada en fazla on güne kadar rapor verebilir. Devamında yine en fazla on güne kadar tek doktor raporu alınabilir. Sonrasında heyet raporuna çevrilmesi gerekir. Özel hastanelerde de tek doktor bir takvim yılında en fazla kırk güne kadar istirahat raporu verebilir. Acil servisten verilecek olan raporlar tek hekim raporu kapsamında değerlendirilir. Videonun önceki bölümünde de anlattığım gibi rapor hakkı tek hekimden alınacak raporlar için en fazla kırk güne kadar olmaktadır. Acildeki doktordan da bir defada en fazla on güne kadar rapor alınabilir. İlk on günün bitiminden sonra yine en fazla on güne kadar rapor verilir. İkinci on günlük süre bittikten sonra yine rapor verilecekse bu durumda heyete yönlendirilmesi gerekir.
Rapor gün sayısındaki sınırlama hesaplaması takvim yılı esas alınarak yapılır. Yani bir Ocak ve otuz bir Aralık tarihleri arası için hesaplanır. Bu hesaba göre her yıl bir Ocak tarihi itibariyle rapor hakkı yenilenir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Konu hakkında bir sorunuz varsa yorum bölümünden sorabilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim.